Evet. Buyurun. Bu ara mesafeyi Buyurun. Bu ara mesafeyi kapatmayalım. Evet, buyurun.
Arkadaşlar arayı açalım. Biraz hazırlanın, sonra arayı Tamam, çok konuşmadan.
Başkanım,
Yapalım. Arkada birleştirelim başkanlarımızı.
Abi biraz geride kalıyoruz. Şöyle geçeyim mi? Geçeyim.
Evet.
Abi az ileriden sağa doğru yanaşacağız. Orası kapalı.
Biraz da
Ali, ileriden sağa doğru.
Başın öne eğik
Kardeşim biraz daha.
Ama biz yine de
Değil, değil. Hayır, mimar. Şu arayı. Evet. Başkanım böyle.
Mimar ya.
Arkadaşlar bak şu düzeni bozmayın bak.
Başkanım.
Evet.
Atamızın huzurundayız. Belediye başkanlarımızla.
Gururla, onurla. Bugün aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde hem meclis grubumuz hem de bürokrasi temsilcilerimiz. Tabii ki meclis grubumuz deyince içinde 26 belediye başkanımız var, eşleri var. Birlikte atamızın huzuruna yürüyoruz. Hem bürokrasimizi temsilen hem aynı zamanda
Yok yok, ittirmiyorum. Normal yürüyoruz biz.
İzin alınması gerekiyor beyefendi. Böyle devam edin.
Sayın Başkanım, bunun için izin
tamam.
Tam bir konuşma yapalım, bitirelim.
alınması gerekiyor. Milli Savunma Bakanlığı'ndan bunun için izin alınması gerekiyor. Tamam.
Tamam, peki.
Durduralım.
Sizi böyle kenara alın.
Bilmiyoruz, yaparız. Tamam.
Görüntüyü de durduralım.
Tamam.
Buyurun efendim, devam edebiliriz.
Teşekkürler. Buyurun efendim.
Tamam.
Anlayışınız için teşekkürler. Buyurun devam edelim.
Buyurun lütfen devam edebiliriz.
Grubumuzla beraber ziyaret ediyoruz. İnşallah layıkla görevimizi hep birlikte yapacağız. İstanbul'dan geldik ve grup başkanımız, il başkanımız da eşimle birlikte.
Geleneksel ziyaretimizi birlikte yapıyoruz. Sıra arasında birer adım mesafe. Tamam. Grubumuzla beraber ziyaret ediyoruz. İnşallah layıkla görevimizi hep birlikte yapacağız. İstanbul'dan geldik ve grup başkanımız, il başkanımız da eşimle birlikte.
Onu çek.
Biraz daha mesafe, biraz daha mesafe.
Biraz sola gel.
Geriye dön. Uygun adım marş.
Ortayı açalım beyefendi. Sonra subayın önünü açalım. Yanlardan çekim yapabilirsiniz. Buyurun.
Sen girişte durursun.
Tam kapıdan
Kapıda bekleyeceğiz. Siz de siz yanımıza gelin isterseniz.
Buyurun devam edelim. Biz ne iş yapıyoruz burada?
Beyefendi sizi sağa doğru rica edeceğiz. Diğerlerinin çünkü haksızlık olur. Siz de biliyorsunuz. Lütfen.
Sabahtan beri. Pardon, bakar mısınız? Benim arkadaşlar biraz çekebilir misiniz abi? Teşekkürler.
Çekilsinler abi, niye çekilmiyor?
Görevlerini yapıyorlar.
Evet. Hazırsak çekiyoruz efendim. Karşıya bakalım. Çekiyoruz. Buyurun.
Büyük Atatürk, Fatih Sultan Mehmet Ağa'nın milletimize kazandırdığı yüksek şahsiyetiniz önderliğinde kahraman Türk ordusunun işgalden kurtardığı en değerli mirasımız İstanbul'u yönetmek üzere İstanbullular tarafından yeniden görevlendirilmenin onuruyla manevi huzurunuzdayım.
Yol arkadaşlarımız ve aziz milletimizle birlikte Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında kurucusu olduğunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin 47 yıl sonra Türkiye'nin birinci partisi konumuna taşımanın gururunu yaşıyoruz. Halkımızın bizlere verdiği görev ve sorumluluğun bilincindeyiz. Çağdaş, halkçı, kapsayıcı ve tüm demokratik süreçleri işleten 21. yüzyılın yerel yönetimler anlayışını başarıya ulaştırmak için durmaksızın çalışacağız. Yolumuzu aydınlatmaya devam eden ilkelerimizin aklın ve bilimin ışığında ilerleyerek kentlerimizi daha güzel yarınlara halkımızla birlikte ulaştıracağız. Halkçı ve sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerini sunarak yerelden başlayarak Türkiye'yi dünyanın örnek demokrasileri arasına taşıyacağız. Emanetiniz emin ellerdedir. Ruhunuz şad olsun.
İrfan Bey. Cahit abi. Cahit abi.
Tamam mıyız? Güzel oldu olur, tamam.
Tamamdır efendim.
Efendim şimdi arkaya meclis üyelerimiz de dolabilir. Öyle bir
Efendim böyle bakalım.
Sarı var ya. Geniş açı.
Sarı, montlu.
Evet. Evet, çekiyoruz efendim, buradayız.
Tamam mıyız? Tamam. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet.
Sağ olun.
Evet, devam edelim abiler. Sağa sola açılalım. Evet. Hazırsak çekiyoruz efendim. Karşıya bakalım. Çekiyoruz.
Evet, görüntüyü aldıysak burayı açalım. Çelenk subayımız bu yoldan geçiş yapacak. Basın mensupları. Evet, bu yolu açalım lütfen.